Baran-ı elmas. İşte, işte sanki semalardan dökülen, karşısında şu bayırın eteğinde yer yer parıldayan, denizin siyahlıkları içinde şurada burada ışıldayan bu ziyalar. İşte, işte raks ediyor, yağıyor. Onlar da bir baran-ı elmas. Fakat hayatta yüksek şeylere meftun olmuş gözler gibi aşağıdan yukarıya yağıyor. Ta o semalara, o üzerinde gülümseyen nurlar, çalkalanan mailiklere doğru yağıyor.
İstanbul'u bir kuleden seyreder gibi gözünün önüne getirdi. Az ışıklı bir ihtiyar şehir. Önünde ordular, donanmalar boğuşmuş. İçinde ihtilaller, isyanlar patlamış. Muhasaraların açlığını, zaferlerin tokluğunu, yaşamanın her çeşit sevincini, acısını, toprak derinliği, gökyüzü enginliği ölçüsünde duymuş İstanbul. Şu anda doğum ağrılarıyla kıvranan genç kadınların, ölüm halinde hastaları, içenleri, sevişenleri, mapushane kapılarında nöbet bekleyenleri, cinayet işleyenleriyle bir uçsuz bucaksız yaşama kargaşalığı. Bunları gerçekten seyrediyormuş gibi gözlerini kıstı.
Birbirinin üzerine abanmış, sırt sırta vermiş evlerin, camilerin, tek başlarına kurum satan büyük resmi binaların, bir çocuk tarafından kalınlı inceli, çarpık çurpuk çizilmiş yolların, meydanların karma karışıklığı arasında keskin bir hat şehri mapushaneden ayırdı. Bu o kadar aşılmaz bir çizgiydi ki, Kamil Bey koca bir şehir, koca bir memleket, hatta kocaman dünyanın o yanda, kendisiyle beraber mapushanenin beri yanda kaldığına kesinlikle inandı.
İstanbul uykudaydı. Az sonra İstanbul uyanacak, otobüsleri, vapurları, çatanaları, las tekneleri, otomobil, at arabaları, üst üste yığılmış sandıkların altında inleyen hamalları, sokakları, caddeleri doldurup taşıran insanları, apartmanları, camileri, köprüleriyle, deniziyle birbirine girecek, kenetlenecek, karışacak, bir curcunadır alıp yürüyecekti. Karmakarış olmuş trafiğiyle insanlar bu şehrin nasıl devindiğine, yerinden kıpırdayabildiğine şaşarak gene de varacakları yere varmak için yöreyle dev bir dövüşe gireceklerdi.
Fatih sokakları, Beyoğlu Caddesi, başörtülü kadınlar, sarıklı adamlar, otomobiller, şarnişleri çarpılmış, kaplamaları çatlamış tahta evler, karanlıklar, helvacı sesleri, apartmanlar, kuvvetli elektrik ışıkları, Maksim salonu. Sinemada gördüğü Avrupa salonları, insanlar arasındaki ince münasebetlere ait birçok intibalar. Büyük bir kilise kapısı, Beyoğlu'ndaki kapalı çarşılar, yüksek taş binalar arasında şerit kadar ince bir mavi hava görünen sokaklar. Fatih Camii'nin avlusu, ezan sesleri, yangın korkuları, beşik gıcırtısı.
Beyazıt Camii'nin yan tarafında, büyük kestanenin altında güvercinleri seyretmek, sahaflar içinde kitap karıştırmak, tanıdığı kitapçılarla konuşmak, sıcak günden ve sert aydınlıktan çarşının birdenbire insanı kavrayan loşluğuna ve serinliğine girmek, bu serinliği çok arızi bir hal gibi teninde duya duya yürümek hoşuna giderdi. Hatta çok rahatça ve aklına eserse bit pazarı kapısından girer, Bedesten'e kadar o dolambaç yollardan yürürdü. Öbür tarafta taklit ve baştan sağma şeyler bulunur, ancak küçük tezgah ve imalathane işlerine, ucuz gümrük eşyasına, taklit modaları rastlanırdı. Halbuki bit pazarı ile Bedesten'de dikkate açık olursa daima şaşırtıcı bir şey bulunurdu. Burada hayatın, taklidi güç olan, tenimize yapışmadan ve içimize yerleşmeden yanaşmayan iki ucu birleşirdi. Gerçek fukaralıkla, gerçek debdebe veya artığı. Eski İstanbul, gizli Anadolu. Hatta mirasın son döküntüleriyle imparatorluk, bu dar, iç içe dükkanların birinde en umulmadık şekilde ve birden parlardı. Bu eski şark değildi, yeni de değildi. Belki iklimini değiştirmiş zamansız hayattı.